Merhaba arkadaşlar, bugün Python ders serimizin 3. videosuyla karşınızdayım. Bir önceki dersimizde bildiğiniz gibi integer ve floatlarla ilgili birkaç küçük örnek yapıp genel olarak string nedir, string nasıl tanımlanır ve string üzerinden length ve type fonksiyonlarını göstermiştik. Aynı zamanda stringlerin indexing ve slicing özelliklerini incelemiştik. Bu videoda da string, integer ve float arasındaki işlemleri ve dönüşümleri göstermeye çalışacağım. Bunlar özellikle ileriki programlarda çok ciddi hatalara neden olabilen şeyler. Çünkü inputları, bugün öğreneceğimiz inputları da gördükten sonra neden hatalara neden olabileceğini daha iyi anlayacaksınız. Aynı zamanda bugün absolute fonksiyonunu öğreneceğiz. Yani mutlak değerle ilgili bir fonksiyon. Hemen başlayalım o zaman. Birkaç tane değişken tanımlayalım yine. X değişkenimiz olsun. Ankara. Y değişkenimiz 154, değişkenimiz de 3.4 olsun. Değişkenlerimiz bu şekilde. Önce bir bunların arasında birbirlerine karşı nasıl toplama oluyor ona bakalım. Yine print'in içinde yazdırıyoruz. Mesela X ile Y'yi yan yana yazdırdığımız zaman ne olacak? Yan yana yazacak herhangi bir sıkıntı olmadan. Arada da boşluk yok çünkü direkt bitişik bir şekilde yazdırıyor. Bu ikisinin de string olduğunu biliyoruz. Ayrıca bunu type fonksiyonuyla görebiliriz. Buraya type x deyip mesela string olduğunu görebiliriz. Şimdi bir de şunlara bakalım. Mesela x ile z nasıl bir sonuç verecek? Z'nin mesela ne olduğunu biliyoruz. Şunu bu arada yorumlamada bu yorum, daha doğrusu hashtag işaretiyle yapılan bu yorum satırını anlatayım. Visual Studio Code'da CK yani CTRL K sonra da CTRL C'ye bastığınız zaman şuraya da yapayım. Bu şekilde alıyor ve sonra CTRL K artı CTRL U'ya bastığınız zaman da tekrar yorum satırı olmaktan çıkartıyor. Bu yorum satırının anlamı şu. Derlerken herhangi bir buraya bakmıyor. Yani burada ne olduğunun, içinde ne olduğunun, ne bittiğinin herhangi bir önemi yok. Oraya atlıyor. O şekilde düşünebiliriz.
Z'nin type'ını biliyoruz. Bu bir integer. Bu da bir float. Peki şimdi de buraya yorum alalım. Burayı çıkartalım. Peki x ile z toplamında ne olacak? Yani bir string ile bir float'un direkt toplanmasını deneyeceğiz. Tahmin edebileceğiniz gibi hata olacak. Peki neden hata oluyor? Çünkü elma ile armutu toplamaya deniyoruz. Bunlar yan yana yazsın olarak, yani yan yana yazılmasını istiyorsanız bunları birbirine çevirmeniz lazım ki dönüşümleri de birazdan inceleyeceğiz. Aynı şekilde string ile float'u da toplayamıyorsunuz. Böyle de bir fonksiyonun belki dezavantaj <laughs> diyebilir miyiz bilmiyorum ama çünkü hani lazım olduğu zaman zaten çok kolay bir şekilde yapıyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Ama mesela bir integer ile bir float'u toplayabiliyor muyuz? Toplayabiliyoruz çünkü ikisi de rakamsal değerler ama şöyle bir sorun var. Bir float bildiğiniz gibi noktalı bir değer. Yani mesela 23.0 bir float değeri ama 23 bir integer değeri. Peki bunları topladığımız zaman ne olacak? Yani mesela şu ikisi örneğinden bakacağız şimdi. Yani demek istediğim şey şu. Bu ikisinin sonucunda gelecek şey mesela bir noktalı bir şey mi olacak? Çünkü biliyorsunuz mesela T'yi mesela şurada önce onu yapayım. Mesela herhangi bir fonksiyon içinde bu dönüşümleri birazdan göstereceğim ama önce şunu göstermek istiyorum. T'yi integer'a çevirdiğiniz zaman 23 olarak alıyor. Yani yanındaki 4'ün, burası 9 olsa da fark etmez, direkt olarak kırparak buraya getiriyor. Yani virgülden, noktadan sonrasını hiç umursamadan sadece noktadan öncesine bakıyor. Şimdi şunu şöyle geri alalım. Peki bu ikisinin sonucunda, yani z değişkeni ile t değişkeninin sonucunda ne alacağız? 68.4 alacağız. Çünkü noktadan sonrasıyla topluyor. Peki şöyle olsaydı yine nokta sıfırlı gelecek. Çünkü bunun sonucunda gelen şeye bakalım hatta. Mesela buraya type fonksiyonunu işte bu tarz yerlerde kullanıyoruz. Bu bir float oluyor. Integer ile float'un toplamının float olduğunu aklımızda tutmamızda fayda var. Bu şekilde. Şimdi mesela burası 4 olarak kalsın. Float'ta da bir string'i toplayamadığımızı söylemiştim. İki integer'ın toplamında ne tarz bir sonuç alıyoruz? Hatta bir iki tane daha yapalım. Mesela 12 ve 5. Mesela iki integer'ın toplamında direkt bildiğimiz bizim matematiksel toplama oluyor. Z ile K'yi topladığımız zaman bildiğimiz matematiksel. Aynı şekilde float'ta da aynı şey olacak. Hemen onu da göstereyim. Hızlı bir şekilde T ve C. Bu arada değişkenlerinize isim verirken daha mantıklı şeyler vermeniz daha uygun olur. Çünkü mesela şimdi tabii birkaç satırla çalıştığımız için herhangi bir sorun olmuyor ama yüzlerce satırlık bir kod dosyasında X, Y, Z falan <laughs> derseniz kafanız bayağı bir karışabilir. O yüzden bunu da gözün önüne alarak işlemlerinizi yapmanızda fayda var. Bu ikisini de böyle toplandığını gördük. İki string'in de nasıl toplandığını gördük. İki float'u da gördük. Peki şimdi dönüşümlere geçelim. Bu dönüşümlerden sonra da mesela bu 45'i Ankara'nın yanına nasıl yazdırırız? Bunlara da bakalım. Sanırım satırı silebiliriz. Şimdi dönüşümlerde de şu şekilde yapılıyor. Şöyle 3 fonksiyon var. Bunları göreceğiz. Biri int, biri float ve biri de str, yani string'in kısaltması. Şimdi birazdan bunlarla işlem yapacağız. Peki bunlar ne işe yarıyor? Bunları kısaca şöyle düşünebiliriz. Mesela int'in içine yazacağımız herhangi bir değer ya da herhangi bir string ya da herhangi bir float. Eğer integer'a çevrilebiliyorsa, niye bunu söylüyorum? Birazdan göreceğiz örneğin içinde. Integer'a çeviriyor. Mesela her float değerini integer'a çevirebiliriz aslında. Çünkü yanındakini kırpıyor yani temel olarak. Ama her string'i çevirebilir miyiz? Mesela Ankara'yı çevirebilir miyiz? Peki Ankara'yı çeviremiyoruz ama şu rakamı bu sayıyı çevirebilir miyiz? Y değişkenini. Şimdi bunlara bakacağız. Bunların hepsini yoruma alalım. Şimdi integer fonksiyonun içine Ankara'yı koyduğumuz zaman değişmeyecek. Yani bu çok bariz bir şey çünkü mantıksal bir hata var. Peki integer fonksiyon içine y'yi koyduğumuz zaman değişiyor mu? Evet. Bundan sonra y'yi integer halinde yazıyor. Burada gelen şeyin type'ına bakarsanız integer olduğunu göreceksiniz. Ama burada şöyle bir şey var. Mesela bunun içine bir a koysaydınız bile bu hata veriyor. Neden? Çünkü bu bir sayı değil. Eğer sayıysa string'in içindeki her şey, onu integer'a çevirebiliyorsunuz. Peki bir boşluk bırakırsak ne olacak? Boşluk bıraktığınız zaman da gördüğünüz gibi yine direkt alıyor. Çünkü boşlukta da teknik olarak burada buna mani olan herhangi bir şey yok. Peki nokta koyarsak, noktayı da gördüğünüz zaman hata olarak algılıyor. Çünkü bu sayı özelliğini kaybetmiş durumda. Peki böyle yapsaydık, işte kritik soru bu. Burada da hata verecek. Çünkü şu an bu float olarak değil. Direkt birazdan göreceğiz. Bir float'u integer'e çevirebiliyoruz yanını kırparak. Ama şu an bu string durumunda. String'den integer'a çevrilirken sayının sizin ekranda gördüğünüz şeyin bir sayı olması lazım.
Mesela bakın burada da yani yanındaki boşluk falan da önemli değil. Ekranda gördüğünüz şey size bir sayı ifade ediyorsa ama mesela daha doğrusu şöyle bir tam sayı ifade ediyorsa demek daha doğru. Ama mesela yanına bir nokta 5 olursa bu bir tam sayı ifade etmiyor. O yüzden çeviremiyoruz. Ama birazdan göreceğiz bunu, önce float'a ondan sonra tekrar integer'a çevirme şansımız var. Bu şekilde integer'e çevriliyor. Peki y'yi bir float'a çevirebilir miyiz? Yani bir integer değerini, bir tam sayı değerini direkt float'a çevirebiliyor muyuz? Çevirebiliyoruz ama yanına nokta 0 alıyor. Belirttiğim gibi her float noktalı olacak. Yani nokta 0 ya da nokta 9 hiç fark etmez. Her float gördüğünüzde yanında bir nokta 0 olması lazım. Yani daha doğrusu noktadan sonra bir değerin olması lazım. Ondalık ya da başka bölümlerin olması lazım. Float'a da bir string bu şekilde çevriliyor. Aynı şekilde Ankara'yı bir float'a çeviremiyorsunuz. Integer'ı çevirdik, float çevirdik. Zaten str fonksiyonu buraya yazmanın alemi yok. Zaten bunlar bir string. Şimdi şuna bakalım. Bir integer'ı z'yi mesela 45'i string'e çevirebiliyor muyuz? Çevirebiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü yani burada görebiliyorsunuz. Bu arada bu printlerin içinde bu str z'yi şu şekilde de yapabilirsiniz. Her zaman tabi farklı kullanımlara da aşina olmak lazım. X demeyelim, X demiştik. Ben demedik galiba. Str z. Mesela bunu bu şekilde yaptık. Sonra buraya n dedik. Teknik olarak burada yazdırılan şey yine aynı. Ancak bu n'in tipi ne diye sorulacak olursa direkt string demeniz lazım. Zaten burada fonksiyonda görülüyor. Yani direkt onu ona çevirmiş oluyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi bir integer'ı string'e çevirmiştik. Bir float'u da string'e çevirebiliyoruz. Herhangi bir sorun yok. Yani ekranda gördüğünüz zaten string bildiğiniz gibi, yani bunun içine nokta sıfır da koysanız oluyor. Şimdi bir de şunlara bakalım. Integer'ın içindeki, pardon, string'in içindekini bir float'a çevirebiliyor muyuz? Çevirebiliyoruz. Az önce zaten konuşmuştuk bunu. Peki bundan sonra başına bir integer daha atarsak, yani çoklu bir dönüşüm, çoklu bir çevirme işlemi uygularsak ne oluyor? Herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü şimdi teker teker inceleyelim. Sayımız bizim kaç işte? 55.564 galiba. 55.564.5 şu an bir string halinde y iken. Float fonksiyonunun çıktısı olarak tam olarak şurada sayı bir float değişken tipi olarak float oluyor ve değeri de 55.564.5 oluyor. Ama biz az önce görmüştük, bir float integer'e çevrilebiliyor. Ne şekilde çevrilebiliyor? Noktadan sonrasını atarak, yani kırparak çevrilebiliyor. Integer fonksiyonu da bu şekilde çalıştırarak direkt 55.564 çıktısına ulaşıyoruz.
Bu şekilde çoklu bir dönüşüm de yapabilirsiniz. Buraya tekrar string de yazabilirsiniz. Yani bunlarda herhangi bir sınır yok. Ama işte dediğim gibi aradaki uyumsuzlukların olmaması lazım. Olay bu şekilde. Başka denemediğimiz kaldı mı diye şu an düşünüyorum. Integer'ları çevirdik. Integer'ı string'e de çevirdik galiba. Evet. Şu an herhangi bir denemediğimiz kalmadı. Float'u da direkt çevrilebiliyor. Onu söylemiştik. Şimdi şunlara bakalım. Mesela biz çarparsak ne olacak? Mesela x çarpı şuna 3 diyelim de. Tabii çarpacağını bildiğim için küçük sayı yazıyorum. Mesela bir string'i bir integer ile çarpıyoruz şu an. Bunun farkındayız. Ne olacak? Bir sonuç verecek. Peki nasıl bir sonuç verecek? Ankara'yı normalde herhangi bir şeyle çarpmasaydık sadece bir tane Ankara olarak yazdıracaktı. Şimdi 3 ile çarptığımız için 3 tane bitişik Ankara yazıyor. Yani 3 tane K sayısı kadar Ankara, Ankara, Ankara yazıyor. Yani K sayısı kadar string'i yan yana yazdırmış oluyor. Peki bunu bir float'la denersek ne olacak? Float'umuzda T mesela T kaç? 23.4. 23.4'ü Ankara ile yapmaya çalışıyoruz. Hata alacağız. Çünkü teknik olarak düşündüğünüz zaman zaten bir string'in küsuratlı bir değerle çarpılması çok mantıklı değil. Peki nokta sıfır koyduğumuz zaman, şimdi nokta sıfır koyduğumuz zaman da hata alıyor. Çünkü bu bir float değeri. Evet, 23'ün teknik olarak çarpılabilmesi lazım. Ama az önce size dediğim gibi bazı şeylerde dönüşüm yapmadan yapamıyorsunuz. Yani bu şekilde tanımlanmış bunların sınıfları. O yüzden mesela istiyorsanız buraya herhangi bir dönüşüm yaptığınız zaman kolay bir şekilde işleminiz gerçekleşmiş olacak. Tabii çok yazdırdı. <laughs> Neyse, şu an bu şekilde. Evet, çarpımı bu şekilde. İki tane string'in zaten çarpımı mantıklı bir şey değil. O yüzden onda da hata alacağız. Peki iki tane daha doğrusu şu an bir tane integer'la bir tane float'un çarpımında da matematiksel olarak bir float değeri almış oluyoruz. Çok dikkat edin buna. Çünkü dediğim gibi float yani float'a çeviriyor. Öyle düşünebilirsiniz integer'larda. O şekilde işleme tabi tutuluyorlar. Float'ta da string'in çarpılmadığını belirtmiştim. Şimdi de absolute fonksiyonuna bakabiliriz. Absolute fonksiyonu abs olarak yazılıyor. Absolute'un kısaltması. Absolute bildiğiniz gibi İngilizce mutlak demek. Bizim mutlak değerimizle aynı şey. Bunun içine ne verirsek onun mutlak değerini, yani pozitif versiyonunu alacağız. Şimdi bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Peki bunun içine bir string koyarsak, yani artık bunu çok hızlı göstermek istiyorum. Çünkü böyle şeylerin mantığa aykırı olduğu için. Ama mesela bir c'yi koyarsak, şuna da eksi diyelim.
Buna da eksi, buna eksi demeyelim, buna eksi diyelim. Koyduğumuz zaman ne olacak? C eksi 4,5 olduğu için direkt 4,5 olarak çıktı verdi. Aynı şekilde K'da eksi 3 olduğu için 3 olarak çıktı vermiş olacak. Tabi bunları çarparsanız da aynı şekilde, yani bildiğiniz bir matematiksel çok basit bir mutlak işareti. Bunu da burada gösterdim ki integer float'larla uğraştık. Aynı zamanda ileride yani bir gün işinize yarayabilir. Tabi çok kullanılan bir fonksiyon mu? Bu sizin yapacağınız şeye göre değişir. Ama aklınızda bulunmasının faydası var. Şimdi de inputlara bakalım. Input nedir? Biraz onlara çalışalım. Şimdi bunları silebiliriz. Input kullanıcı girdisi olarak düşüneceğiz input'u. Birazdan input'la ilgili birkaç şey yazdıktan sonra çalıştıracağız kodumuzu ve terminalden biz kendimiz değer gireceğiz. Mesela şöyle yapalım. X değişkenini bir input'a eşitliyorum. Diyelim ki yaşınızı giriniz. Yaşınızı giriniz. Doğru mu? Evet. Yaşınızı giriniz. Şimdi x bize bir şey gelecek. Yaşım 20 olarak girdim. Enter. Kod çalışmayı bitirdi. Çünkü bundan sonra herhangi bir şey yap demedik. Ama x değişkeni biz yaşımızı girdikten sonra 20 olarak güncellendi. Ama hangi şekilde, yani hangi değişken tipiyle güncellendi? Bunu hiç unutmayın. Input'tan gelen her şey string değişkeni olarak, string değişken tipi olarak gerçekleşiyor. Şimdi burada da yazdıralım hatta. Peki mesela yaşınızı giriniz dedik. Bizim yaşla ilgili bir fonksiyonumuz var. Gördüğünüz gibi string. Ama o yaşı bizim integer olarak kullanıp mesela çarpmamız lazım. Hatta şöyle yapalım. Yaşımı gireyim. Girdiğim yaşım benim x. X çarpı 3'ü de ekrana yazdıralım. Mesela yaşınızın 3 ile çarpımını yazdıran bir program yapmak istiyoruz ve şu an bunu yaptık. Bunu yazdıracağız. Tabi burada hata verecek. O yüzden şu satırı çalıştırmayacak. Boşa yazdık ama. Mesela yaşımızı girdiğimiz zaman 20 dedik. Daha doğrusu hata vermedi. 20'yi 3 ile çarptı. Çünkü az önce göstermiştim. String fonksiyonu integer ile çarpılabiliyor ama matematiksel olarak değil. Gördüğünüz gibi yan yana yazarak. Peki şimdi şöyle yapacak olursak biz bunu 60, yani ben 20 girdiğim zaman 60 almak istiyorsam ne yapacağım? Az önce gösterdiğim gibi çok kolay bir int fonksiyonunu, bir çevirme fonksiyonunu buraya koyuyoruz. Ve şimdi bundan sonra giriyoruz.
Yaşımızı 20 yazıyoruz ve 60 çıktısını alıyoruz. Yani kullanıcıdan gelen veriyi işleyeceğimiz hale çevirmek için direkt geldiği, yani x değişkenini eşitlediğimiz, tanımladığımız yerde direkt çevirme işlemini uygulayabiliriz. Bundan sonra da fonksiyonumuzu ne şekilde fonksiyon olarak istiyorsak o şekilde yapıyoruz. Type'ı da type'ını görmeniz için yaptım. Dediğim gibi bu dönüşümler önemli. Yani sürekli karşınıza çıkacak. Mesela isminizi girin diyeceksiniz. Ondan sonra isminizi başka bir şey yapacaksınız. Yani input da çok önemli. Absolute yani aklınızda bulunsun ama işleminize göre karşınıza çıkacak ama genellikle çoğu program bir kullanıcı verisi alır. Yani kullanıcı verisi almıyorsa zaten ne kadar işlevsel bilmiyorum. Tabii sürekli başka işlevleri olabilir ama input önemli. Dönüşümlerle ilgili de kendiniz çalışma yaparak bunu pekiştirebilirsiniz. Çünkü böyle şeyler ancak denenerek öğreniyor. Tabii gördüğünüz sizin aklınızda belli izler bırakacak ama kendiniz de deneyerek nerede hata alacağınızı, nerede hata almayacağınızı, mesela işte az önce gördük, integer'la bir string çarpılabiliyor yani. Mantıksız ama çarpılabiliyor. Ne oluyor? Yan yana yazıyor. Bu arada bölüyor mu diye merak eden olacak mı acaba? Bir de bölelim hemen. Tabii çevirme fonksiyonunu kaldırmamız lazım ki string olarak devam etsin. Şimdi yaşımızı girdik 20'ye. Bölmüyor. Çünkü 20'yi yani bölerek bölerek yazma gibi bir şansı olmuyor. Ama çarpıldığı zaman yan yana ondan aynı şekilde çıktı vermiş oluyor. Bugünkü dersimizde bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bunlarla ilgili yorum yaparak da sorularınızı belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.
Son olarak arkadaşlar, kanalıma abone olarak yeni gelecek içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Hem bu ders serisinin hem de Python ve diğer programlama dilleriyle ilgili videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.